İyi günler arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bizler iyiyiz. Umarım inşallah sizler de iyisinizdir arkadaşlarım. Şimdi sizlere genel bir fal bakacağım. Herkes içinden dileklerini tutsun. Sizler için niyetlendim ve kapattım. Verdiğiniz bütün destekler için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yeni katılan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum destek verdikleri için. Sağ olun, var olun. <coughs> Açıklamada arkadaşlarım numaramı bıraktım. Özel ve kişisel danışmanlıklar için beni arayabilirsiniz. Bayan, erkek, evli, bekar ayrımı yapmıyorum. İstediğinizi üzerinize alırsınız, istemediğinizi evrene salarsınız arkadaşlarım. Bakalım niyetinizde neler çıkacak. Açıyorum. Yorumları da ben kapatmıyorum, bilginiz olsun. Hani bana kızmayın. Bazılarınız yazıyor <laughs> yorumları da kapatmış diye. Benimle alakası yok. İnanın ki açık olmasını ben daha çok istiyorum ama açılmıyor da. Çok baktım, kontrol ettim. Daha önce açabiliyordum ama şimdi açamıyorum. Bilginiz olsun. Bazen açık, bazen kapalı oluyor. Bazen dönem dönem sürekli izleyicilerim zaten bunu görüyordur. Hani altı ayda bir, üç ayda böyle hepsini bir on tanesini, yirmi tanesini kapatıyor. Tekrardan açılıyor. Benimle bir alakası yok. Şöyle fincanınızın içini siz de bir görün. Arkadaşlarım burada iki kadın bir erkek çıkmış. Üçlü bir karar var aranızda. Önemli bir karar olacak. Yani üç kişi arasında konuşulacak bir olaylar var. Ee, iki kadın bir erkek. <coughs> Üçlü karar. Yani burada bir bedel ödenilecek. Bir taraf, bu erkek bir tarafı kendine doğru çekecek. Yani bu bayanı kendine doğru çekecek. Bir tane bayanı ama eşi ama sevdiği bir kişi ya da iki kişi var hiç evli olmadığı. Bunu tercih yapacak arkadaşlarım. Bakın burada fıs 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 kimse bir şey duymasın diye eğilmişler. Birbirlerine karşı konuşulan bir olay var. Aranızda konuşulan önemli bir olay. Kafanızda bir soru işareti çıkmış. Kocaman bir soru, soru işareti var. Bu soru işaretinden sonra aydınlığa çıkacaksınız. Kafanızda böyle bir şimşekler çakacak arkadaşlarım. Yani önemli bir şeyler gelecek aklınıza. E, işle alakalı önemli bir karar alacaksınız. İkiye bükülmüş bir erkek arkadaşlarım. Yani böyle bir e, bakın kıvranan e, bir ağrısı olan bir erkek var. Bu ağrıları bu kişinin dinmiyor arkadaşlar. Çok ağrılar çeken bir kişi var. Beş gün içinde yaşayacağınız şeyler sizin için çok önemli. Şu karar bu hafta içinde yaşayacağınız olaylar çok önemli diyebilirim. Bir tane tilki çıkmış arkadaşlarım. Sizden böyle haber almak için e, kıvranan, sağa sola, solla görüşen bir kişi var. Yani çok yerlere sizi soruyor diyebilirim arkadaşlarım. Bakın yüreğiniz böyle vıcır vıcır, yani yerinizde duramıyor. E, içiniz içinize sığmıyor diyeyim, öyle söyleyeyim.
A Ş harfi telefon açacak arkadaşlarım size. İsminde, soy isminde A Ş harfi var. Bu kişi sizi arayacak. A Ş harfi çıkmış. Bu, bu kişi sizi çok düşünüyor arkadaşlarım. Bir e, şeyi dolaşacaksınız. Bir yere gidiyorsunuz, bir yolunuz var. üç dört saatlik bir yolunuz var. Bir de mezar ziyaretiniz olacak. Uzun yıllardır gitmediğiniz, aklınızda kalan, gitmek istediğiniz bir kişileri ziyaret edeceksiniz. Yani özlemler duyuyorsunuz desem yeri. Mevlüt gibi bir şey okutacaksınız arkadaşlarım. Yani siz bu sizin e, hayatınızla ilgili adağınız olabilir. Ya da farklı bir şey hayır amacınla yaptırıyor olabilirsiniz. Ama okunacak bir şeyler var. Sizin elinize bakan bir bayan var. Hiçbir geliri yok arkadaşlarım bu kişinin. Hiçbir geliri yok. Sizin elinize bakıyor. Yani siz bu kişiyi destekliyorsunuz. Maddi yönden e, her şeyini karşılayan sanki sizsiniz. Siz yoksanız o da yok yani. Size sırtını dayamış bir kişi. Bir yerden başka bir oturduğunuz yerden başka bir şehirde bir yatırım yapacaksınız arkadaşlar. Yani niyetinizde bir yatırım yapmak var ama oturduğunuz yer değil de burası sanki biraz daha sizden uzak bir yer e, ve orada yatırım yapacaksınız arkadaşlarım siz. İçinize bir şüphe düşecek arkadaşlarım. Evli bir bayanın içine bir şüphe düşecek. Şimdiye kadar böyle gelmeyen bir çiçek bir anda gelince içinize bir şüphe düşecek. Yani şimdiye kadar hani gelmemiş, bu saatten sonra neden hani geldi gibilerinden bir düşünceniz olacak. Hani bir şeyleri mi kapatmaya çalışıyor diye aklınızdan da geçecek aslında. Fırtına gibi gelmeye çalışan bir kişi var arkadaşlarım size. Rüzgar gibi bu kişi gelecek size. Çok hızlı bir şekilde haber getirecek. Bu bir erkek. Yani sizin aracı olduğunuz, yani size aracı olan bir kişi olabilir bu. Aklınızdaki kişi ya da eşinizle alakalı. Böyle onunla alakalı haber getiriyor olabilir. Fırtına gibi gelecek arkadaşlarım. Kucağında böyle bir paketlerle gelen bir kişi var. E, hediyeleriyle gelecek arkadaşlarım bu kişi size. Yani böyle en çok içinize uhde kalan şey de kendi kan bağınızla görüşememek. Gidiyorsunuz ama bir engel var. Arada el kızı mı var, el oğlu mu var? Yani o yüzden dolayı size bir böyle görüşmemek için bin bir şey çeviriyor. Yani görüştürmemek için. Yani kendi kan bağınızda olan kardeşiniz mi, abiniz mi artık her kimse görüştürmemek için bin bir bahane uyduruyor desem yeri. Böyle bir seneler sonra görüyorsunuz. Çok seneler geçiyor, ondan sonra görüyorsunuz bunu.
Zorluklar çıkartan bir kişi var. Uzun bir anahtar çıkmış arkadaşlarım elinizde. Yani çok uzun eski tip anahtarlar olur böyle, hani şöyle bir e, iki parmağım uzunluğunda bir anahtar çıkmış. Eski tip e, demir kapıların anahtarı gibi. E, bu anahtar sizin elinizde duruyor. Enerjiniz, moraliniz yükselecek. Yani bir sevinçli ve mutlu haberler veya e, farklı bir şeyler yaşayacaksınız. Ya mutlu haberler alacaksınız ya da enerjinizi yükseltecek kişileri göreceksiniz. Sizin böyle moraliniz yerine gelecek diyebilirim. Böyle bir sıvatacağınız yerler var arkadaşlarım. İki erkek geliyor hanenize. Uzattığınız bir olay bu. Yani baya baya uzatmışsınız bu olayı. Sanki balkonlarınızı mı sıvıyor, dışarıdan sıva boya mı yapıyor? Sanki binanızın ya da oturduğunuz yerin sıvalarını yapıyor gibi. Sana, size söyleyeyim arkadaşlarım. Yani bir e, şu havalar düzeldikten sonra kafanızda bir şeyler var. Uğraşmaya yorulmuşsunuz. Her şeyi olduğun, olduğunuz yere bırakmışsınız arkadaşlarım. Yani her şey olacağı yere varır artık, ben bundan sonra uğraşmayacağım. Ee, yani her şeyi gittiği yere kadar diyorsunuz. Yani karşınızdaki ya da aklınızdaki eşiniz ya da sevdiğiniz bir kişi, o kişiyle uğraşmayı bırakacaksınız. Bu ara çok masraf çıkacak elinizden, tam böyle sıkışık gene böyle beş bin on bin arası bir e, cebinizden bir para çıkabilir arkadaşlarım. Yani bu ama mecburiyetlerden doğru çıkacak. Alınmış bir şey olmayacak ama sanki bir yere gidip de hani para harcamak zorunuzda kalacaksınız. Bir eşya veya farklı bir şey almak gibi bir olay değil. Yani bir yere gideceksiniz, ondan gidecek bu paralar. Uzun böyle bir çekyat gibi, bir yatak gibi bir şey alacaksınız arkadaşlarım siz. Uzun bir şey giriyor hanenizin içine. Şu an sizin hayatınızdan sonra çık çıkan, sizin hayatınızdan çıkan bir kişi oradan oraya gidiyor, avunamıyor. Oradan oraya gidiyor, avunamıyor arkadaşlarım. Yani çok zor zamanlar, zor süreler geçiriyor diyebilirim. Yani siz onu mutlu ve huzurlu zannediyorsunuz ama mutlu ve huzurlu değil. Böyle bir e, ufak bir, bir de arkadaşlarım böyle mikrodalga gibi e, ya da böyle bir fırın gibi bir şey alacaksınız. Ufak tefek eksikleriniz var. Önceden size iyi davranmayan bir erkek şimdi artık size iyi davranmaya başlayacak arkadaşlarım. Kendini toparlamış bu kişi, her şeyden ders almış. Yani eskisi gibi değil, tavırları eskisi gibi değil arkadaşlarım bu kişinin.
Bir telefon etseniz arkadaşlarım, erkek izleyicilerim için söyledim bunu. Koşa koşa gelecek bir bayan var size. Bu hiç evlenmemiş bir bayan. Sizde aklı sizde kalan bir kişi. Geçmişinizde bu kişi. Ama çok pişmanlık yaşamış sizi kaybettiği için. Yani aklınızdasınız. Hala bu kişinin aklısındasınız siz. Böyle e, damla damla gözyaşları akıtıyorsunuz ama böyle e, hiç hak et, hak etmeyen bir kişi için gözyaşlarınızı döküyorsunuz. Yani boşu boşuna e, üzülüyorsunuz da ondan sonra kendi kendime yapıyorum diye. Zararınız kendi kendinize arkadaşlarım sizin. Bakın iki parçaya bölünecek bir paranız var arkadaşlarım burada. İki parçaya e, paranız bölünüyor. Yani bu e, her iki taraftan da ayrı ayrı çekilecek arkadaşlarım. Yani sanki hesabınıza yatmış bir para diyebilirim. Bir şey istemesin diye arkadaşlarım parasını, altınını, malını, mülkünü saklamaya çalışan böyle altmış yaş üstü bir bayan var. Aslında sizin ihtiyacınız var. O kişinin ihtiyacı yok ama size böyle maddi bir destek olayı olmayacak bu kişinin. Saklıyor, var demiyor. Var derse isteyeceksiniz diye korkular yaşadığı için arkadaşlarım bu kişi. İstersiniz diye e, yok diyor hep. Yok çekiyor arkadaşlarım. Var ama size yok. İçinize birçok şey dert olmuş. Bir tane değil, birçok şey dert olmuş arkadaşlarım sizin. İçinize birçok şey dert olmuş. Ee, ama içinize atıyorsunuz. Bazen tamamen içe kapatmışsınız kendinizi. Hangi birine yetişeceğinizi bilemiyorsunuz. Çok aşırı bir para ihtiyacı olan bir bayan var. Minyon tipli, başörtülü bir bayan. Aşırı bir e, paraya ihtiyacı var arkadaşlarım bu kişinin. Ne yapmak istediğini anlayamadığınız bir kişi var. Yani iyi geçinmeye çalışıyorsunuz, iyi davranıyorsunuz, anlamıyor. Bu sefer hani bazı şeyleri söylüyorsunuz, git artık gelme, görüşmek istemiyorum diyorsunuz. Gene anlamıyor. Yani bir oturmuş bir e, muhabbetiniz, sohbetiniz, bir e, arkadaşlığınız veya sev, ne sevgili olduğunuzu biliyorsunuz, ne arkadaş olduğunuzu biliyorsunuz. Yani hiçbir tarafa yanaşmayan bir kişi, günübirlik yaşayan bir kişi. Günübirlik yaşayan bir kişi ne oluyor? Hani günümü gün edeyim, e, bugün zamanımı iyi geçireyim, çekeyim gideyim veya elimdeki avucumdakini bugün yiyeyim, yarınımı düşünmeyeyim. Böyle bir e, tuhaf bir hareketleri, huyu olan bir kişi arkadaşlarım bu kişi. Bir mekan çatısı olmuş arkadaşlar. Bu, bu iş yeri sizin kendi iş yeriniz olacak. Yani bunun için de ama borçlanacaksınız. Ee, yarısı yetecek paranızın vereceksiniz. Sanki bir iş yerine devir alacaksınız ya da yeniden açıyorsunuz. Yarısında kredi çekeceksiniz. Borçlanarak açacaksınız arkadaşlarım.
Çok böyle uğraşanlarınız var, çok da merak edenleriniz var. İlk önce bir sanki ev almışsınız, arkasından bir araba almışsınız. Şu an bir tane daha ev almaya hazırlanıyorsunuz. Ama çevreden de çok merak ediyorsunuz arkadaşlar. Yani çok ediliyorsunuz, merak ediliyorsunuz. Bunlar neden bu kadar kısa bir sürede çabuk yürüdü gitti diye. Yani bir meraklar var. Aşırı bir çevrenizden dolayı bir merak, meraklar var. Sosyal çevrenizle tamamen böyle artık irtibatınızı kesmişsiniz arkadaşlarım. Yani sosyal çevrenizle bir alakanız yok. İçinize kapatmışsınız kendinizi, zaman zaman e, bir odaya kapatıp kendini çok ağlayan bir erkek var. Bu kırk yaş üstü arkadaşlarım. Hiç daha önce bu erkek e, ağlamamış ama şu an sevgisi için ağlıyor arkadaşlarım bu kişi. Sevgisi için ağlayan bir kişi ama e, sanki o taraftan olumlu bir haber almadığı için sanki ağlıyor bu kişi. Amacına ulaşamadığı için. Bir erkek, genç bir erkek, bir de anne gibi duruyor sanki. Hep aranızda bir problem. Yani e, bir problem var aranızda, çözemediğiniz bir problem. Yani kendi kendinize birazcık huzursuzluk yaratıyorsunuz hanenin içinde. Bir bayan da bakın iki kişinin haneden gitmesini bekliyor. Hani yuvasını kurmak için, huzura kavuşmak için bir an önce onlar bir yolunu kursun, düzenini kursun, çeksinler, gitsen, gitsinler diye bekliyor diyebilirim yani. Böyle e, sesler de gelebilir arkadaşlar. Birazcık bunlar burada evler yakın biraz birbirine. Ya hani böyle e, şeyden, bahçeden gelen sesler var. Dışarıdan gelen sesler var. Bilginiz olsun. Hani bizim hanemizden, evimizden gelen sesler değil. Böyle elinizde biriktirip arkadaşlarım bir e, avucunuzda e, bir parayı vereceksiniz. Sonra da çok pişman olacaksınız. Bak çok geç gelecek arkadaşlarım bu paranız. Bunun için çok dikkat etmeniz lazım. Yabancı bir kişi değil ama ödeme durumu sıkışacak. Yani bugün diyecek, yarın diyecek, bir uzatma olacak. Kendi tanıdığınız, kendi akrabanız bir kişi ama geç gelebilir, size söyleyeyim. Siz bir kelime söyleyeceksiniz aklınızdaki, karşınızdaki kişiye, orada saçları diken diken olup çökecek arkadaşlarım oraya. Yani aslında bunu bilinçli olarak söyleyeceksiniz. Çünkü artık kendini toparlasın e, gibilerinden düşündüğünüz bir şey. Orada çökecek kalacak sizin söylediğiniz kelimelere. Bir şeyleri vereyim vereyim diyor arkadaşlarım. Sanki böyle bir bayan kıyamıyor. Size, size ev eşyası mı verecek yoksa farklı bir şey mi verecek? Sonradan direkt geri koyuyor bu kişi. Yani e, kıyamadığı bir şeyler var. Çok aşırı böyle bir e, Bu erkek bir erkek çıkmış arkadaşlar. Bu sanki e, kalp ağrısı gibi veya bir kalp damar tıkanıklığı gibi de olabilir. Farklı rahatsızlıkları da var arkadaşlar bu erkeğin. Ama böyle bir e, kalp damardan dolayı bir şikayeti var. Sanki bir hani bu göğüs kısmında sanki bir ağrısı var. Kalp ağrısı gibi bir tedavi olacak arkadaşlarım. Bir hastanelerden kurtulamamışsınız bir aile olarak. Yani sürekli gelip gidiyorsunuz. Sürekli gelip gidiyorsunuz. Bir arabaya binip arkadaşlarım bir e, er, üç erkek bir yere gideceksiniz. Siyah bir arabayla arkadaşlarım üç erkek bir yere gidiyorsunuz siz. Yani bir bir şeylerinize bakmaya gideceksiniz. Bir araba bakmaya mı gidiyorsunuz yoksa e, bağ bahçeye mi gidiyorsunuz? Üç erkek bir yere gidiyorsunuz. S harfi isminde, soy isminde S harfi olan bir kişi arkadaşlarım sizi çok düşünmeye başlamış. S harfi. Bir sürahi ve, bar, sürahi ve bardakla bir şeyler dağıtıyorsunuz. Elinizde bir sürahi var, bir tane bardaklar var arkadaşlarım. Ee, burada bir şeyler ikram ediyorsunuz. Bu zemzem suyu da olabilir. Sanki elinizde bardakta bir şeyler dağıtıyorsunuz bayanlar. Çok bereketli bir zamana giriyorsunuz. Sabrın, sabrınızın ödüllerinizi alacaksınız arkadaşlarım. O kadar sabrettiniz, sabrettiniz. Bunun ödüllerini alacaksınız. Artık evden dışarı çıkamayan bir kişi var arkadaşlarım. Yani sizin bakımınıza ihtiyacı olan bir kişi. Önüne koyuyorsunuz, önünden kaldırıyorsunuz. Böyle bir e, şey, e, meşakkat içindesiniz. Başını tutmuş bir kişi var, sanki başınız zonkluyor arkadaşlarım. Başınıza elinizi koymuşsunuz. E, sanki tansiyonunuz mu var, baş ağrısı mı çekiyorsunuz? Başınıza elinizi koymuşsunuz. Sağ omuzunuzda sanki böyle bir omuzlarınızda bir şey.